Şimdi konuğumuza devam edeceğiz. G C M Yatırım Araştırma Müdür Yardımcısı Kudret AYYILDIR bizlerle birlikte olacak. Hoş geldiniz yayına. Merhabalar.
Merhaba Uğur Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Aslında küresel tarafla başlayacaktım ama son olarak şirketlere baktık. İçeriğiyle başlayalım. Ee, ne dersiniz? Borsada dün bir geri çekilme vardı. Yön şu an yukarı. Ee, bazı şirket hisselerine de baktık. Ağırlıklı olarak yukarı yönlü hareketler devam ediyor. Hala rekor bölgesinde. Ee, bu hafta Borsa İstanbul'daki bu görünümler nasıl devam edecek? Dün Şişecam'ın finansal sonuçları geldi. Beklentinin çok üzerinde bir e, finansal açıkladı. E, ki yansıması da sizce nasıl oluyor?
Tabii ikinci çeyrek bilanço sonuçlarının iyimser beklentileri Borsa İstanbul tarafında da yukarı yönlü reaksiyonlar olarak yansımaya devam ediyor. Zaten bunu daha önceki fiyatlama reaksiyonlarından görmüştük. Bu tür zamanlarda ara ara düzeltme hareketlerinin olmasına şaşırmamak lazım. Aslı olan trendsel faaliyetin devam etmesi. Nitekim dün e, Borsa İstanbul tarafında nispeten biraz geri çekilme izledik ama e, genel algıyı bozabilecek bir hareket yoktu. E, baktığımız zaman şişe bilançosu sonucuyla birlikte e, fiyatlama da, davranışlarında da yukarı yönlü reaksiyonlar izlemekteyiz ki şu anda Borsa İstanbul Yüz Endeksinin betasına baktığımız zaman da en fazla destek veren iki şirket Türk Hava Yolları ve Şişe. Bu sebeple de yeni dönemde olumlu bilanço sonuçları ve şirketler üzerindeki yukarı yönlü reaksiyonlar ister istemez borsa tarafında pozitif beklentinin devam edebilmesine olanak tanıyacaktır. Burada global tarafta tabii ki e, gündem maddelerini takip ediyor olacağız. Orada eğer ciddi bir algı bozukluğu olmazsa, yani borsalarda ciddi bir e, satış baskısı yaşanmazsa e, biz de burada yukarı yönlü reaksiyonlarımıza kaldığımız yerden devam edebiliriz. Şu anda Borsa İstanbul Yüz Endeksi iki bin altı yüz yetmiş civarlarında, kısa vadeli olarak on üç periyotluk üstel hareketli ortalama iki bin beş yüz doksan beş seviyesinden geçiyor. Bu bölgenin üzerinde kaldığı müddetçe iki bin altı yüz seksen seksen beş zirvesine kadar bir yolculuk. Onun da üzerine zaten kabataslak benim de e, grafiklere baktığım zaman gördüm. iki bin yedi yüz seksen iki bölgesine doğru bir reaksiyonu ihtimali kuvvetlendiriyor. Şu an için bu görüntüyü bozabilecek bir gelişmenin olmadığını söyleyebilirim.
Enflasyon geldi. Beklentinin altında bir enflasyon gördük. E, yıllık enflasyona baktığımızda da yüzde yetmiş dokuz nokta altı seviyesi, seksenin üstüne çıkması bekleniyordu. Manşet rakamı nasıl değerlendiriyorsunuz diye soracağım. Ee, birazdan konuşacağız yine bu başlığı ama bir es verelim.
Aktardığı bilgiler için teşekkür ediyoruz. Kendisine kolaylıklar diliyoruz. Kendisi ifade etti zaten. Ee, özellikle mali tablo konuşulacak burada. Ee, önümüzdeki günlerde de bu hafta sonunda da e, kulüplerin e, ligin ilk haftasındaki e, maçları başlayacak. Bunu da aktarmış olalım. Konuğumuzla devam edeceğiz. Kudret AYYILDIR bizlerle birlikte olmaya devam edecek. E, piyasaları konuşmayı sürdüreceğiz. Kudret Bey, e, isterseniz küresel tarafa geçelim. Küresel tarafta e, dün itibaren e, tansiyonun yükseldiğini görüyoruz. Özellikle Çin, Amerika Birleşik Devletleri ve Tayvan kanadında Asya piyasaları dün negatifti. Bugün de görece negatif olan bölgeler var. E, ne dersiniz? Risklerin artması küresel borsaları nasıl etkileyecek?
Hemen öncelikle enflasyonla alakalı sormuş olduğunuz soruya hemen cevap vereyim. Ondan sonra dış tarafa geçelim. Şimdi enflasyonda beklenti altında kalan bir rakam görmüştük. Ulaştırma tarafı özellikle enflasyon üzerinde önemli bir etki bıraktı. Tabii ki bir önceki rakamın üzerinde olması henüz enflasyonda bir zirve olduğuna ilişkin tam anlamıyla bir net görüntü sunmuyor. E, yeni dönemde özellikle enflasyon üzerinde etkili olabilecek ana kalemlere bakmak lazım. Kur maliyeti, enerji ve gıda fiyatlarındaki hususlar bu anlamda dikkatli takip ediliyor olacak.
Evet.
Küresel tarafta da özellikle A B D, Çin, Tayvan e, arasındaki o tansiyonun artan e, bir haber akışı söz konusu oldu. E, yaklaşık olarak neredeyse yirmi beş yıldan sonra ilk defa bir Amerikalı siyasetçinin oraya gittiğini gördük Tayvan'a. Tabii burada Çin, Tayvan, Amerika'nın Tayvan ziyaretini olumlu bir şekilde yaklaşmadı. E, bununla alakalı mevcut süreçlerde e, açıklamalarına devam ediyor. En son e, Tayvan'a ithalatla alakalı bir yaptırım sürecinden e, bahsetti Çin yetkilileri. E, bu tabii ki ister istemez gündemimizi oldukça meşgul ediyor. Jeopolitik e, risk ya da jeopolitik tansiyon olarak fiyatlama reaksiyonları üzerinde etkisini hissettirebiliyor. E, bununla alakalı özellikle bugün e, Pelosi'nin Tayvanlı yetkililerle gerçekleştireceği görüşme sonrasında Çin-A B D arasındaki tutum gerçekten önemli olacak. Bununla alakalı fiyatlama reaksiyonlarını dikkate alacağız. Ama e, şunu görmekte fayda var. Özellikle son dönemde gelen data setleriyle birlikte A B D Merkez Bankası'nın bilinen faiz politikasından daha agresife gitmeyeceği beklentisi küresel borsalarda iyimserliği e, ön plana çıkardı. Keza bunu S and P beş yüzden çok rahat bir şekilde görebilmekteyiz. Özellikle üç bin beş yüz üzerinde uzun vadeli tekrardan toparlanan ve üç bin altı yüz on beşleri dip kabul eden bir senaryo oluşturdu. Şu an için vadeli tarafa baktığımız zaman da dört bin yüz üç civarlarında ve pozitif reaksiyon devam ediyor. üç bin dokuz yüz elli civarları üzerinde kaldığı müddetçe de dört bin iki yüzlere kadar yeni bir reaksiyon olabilme ihtimali var. Yani şu an için gündemde borsalarda ciddi bir aşağı yönlü hareket oluşturabilecek bir data seti ve haber açıklaması yok. Ama ülkeler arasındaki diyalogları yeni dönemde inceliyor olacağız. Tabii ki istihdam, enflasyon ve büyüme dinamiklerine ilişkin A B D özelinde gelecek data setlerini de dikkatli takip ediyor olacağız.
Fed'in daha fazla agresifleşmeyeceğine yönelik beklentiler dediniz. Ee, önümüzdeki günlerde doz sizce yumuşayacak mı? Bir de faiz artışları sizce bitti mi?
Şimdi e, Chicago Ticaret Borsası'nın vadeli tahminlerine baktığımız zaman da Eylül'de elli, Kasım ve Aralık toplantısında yirmi beş baz puan e, faiz artışı beklentisiyle yılı yüzde üç buçuk civarında kapatma düşüncesi söz konusu şu anki gündeme göre tahminlere baktığımız zaman da. Tabii Fed'in burada çok net verdiği mesaj şuydu: bir sonraki toplantıya kadar gelecek e, data setlerini, yani verileri kontrol etmeye devam ettireceğiz. Eğer enflasyonda yukarı yönlü hızlanma artarsa, böyle bir senaryo oluşursa o zaman Fed bilinen politikadan daha da agresifleşebilir şeklinde ya da e, normalleşmeye geçersek o zaman Fed bu politikada devam etmesi şeklinde. Şimdi iki bin yirmi üç yılında Fed'in faiz indirimi gerçekleştirebileceği senaryo oluştuğu için özellikle ilk çeyrekten sonra ister istemez Fed faizi bir e, mevcut süreci tamamlamak isteyecektir. Bu anlamda da önümüzdeki dönemde yıl sonuna kadar yüz baz puanlık bir faiz artışı masada ama hani bu daha da azalır mı yoksa hiç mi e, artık faiz artmaz hususu biraz daha verileri kontrol etmemiz gerekiyor. Ama baktığımız zaman hani Eylül'de elli baz puan faiz artışı beklentisi var diyoruz ama bazı Fed üyeleri yetmiş beş baz puan da yapılması gerekir şeklinde açıklamalar yapmaya başladı. Bu anlamda yeni dönemdeki enflasyon ve özellikle teknik anlamda resesyona girmesine karşın istihdam piyasamız çok iyi diyerek e, resesyonu çok ciddiye almayan bir ekonomi yetki yönetimi var. E, bu anlamda da istihdam piyasasına ilişkin değişiklikler de bu anlamda takip edilmelidir diyebiliriz.
Bir açıklanan verilere bakalım isterseniz. Hane halkı borcuna baktığımızda Amerika'da ikinci çeyrekte on altı trilyon doları aşmış durumda. Öte yandan bu dönemde hane halkı borcunun artmasında konut kredileri kaynaklı borçlardaki yükseliş de etkili olduğunu görüyoruz. E, bu veriler peki Amerika için ne anlama geliyor?
Tabii son dönemde özellikle e, fiyatlama davranışlarının şekillendiği göstergeler var. Biz kabataslak enflasyon, e, büyüme, istihdam piyasasıyla çok daha fazla haşır neşir oluyoruz ama harcamalar kısmında özellikle konut alımlarının da e, gündemi bu anlamda meşgul ediyor olması önemli. E, konut satışlarının artıyor olması ama buna karşın ödemelerin e, tam anlamıyla iyi bir noktada olmaması burada biraz soru işaretleri oluşturuyor tabii ki.
Özellikle ekonomi göstergeleri anlamında konut satışları her daim dikkatle takip edilecek verilerin arasındadır. Ama bu e, mevcut satışların karşılığında da işte kredili süreçlerin ödeme yapıp yapılamaması hususları da ister istemez belli başlı olumsuzlukları da beraberinde getiriyor. Ama şu da bir gerçek, istihdam piyasası şu an için herhangi bir S O S vermiyor. yüzde üç nokta altı işsizlik oranından e, şu anda gündemimizde ve yüzde dörtlere kadar bir yükselme olabilme potansiyeli var. Nitekim elli yılın en iyi rakamı da zaten yüzde üç buçuktu. Bu anlamda öyle çok ciddi bir istihdam piyasasında bozulma söz konusu değil. E, burada tabii ki e, ister istemez e, mevcut yeni dönem konut satışlarında artma potansiyeli oluşabilir. Ama yine de ister istemez bu borçlanmaların bu şekilde artıyor olması yeni dönem için belli başlı soru işaretlerini de berabere e, getiriyor. Çünkü işin ödeme boyutu olmadığı müddetçe yeni problemler ortaya çıkacaktır.
Avrupa için peki neler öngörürsünüz yılın geri kalanı için? Özellikle savaşın çıkması, Rusya'nın enerji kozunu oynaması Avrupa'yı hiç şüphesiz beklemediği durumlara soktu. Şimdi G yedi ülkelerinden Rusya'nın petrol karını kısıtlama planı var. Hala Rusya'ya yönelik adımlar devam ediyor. E, tabii Rusya'nın yaptırımları da enerji anlamında e, sürüyor. E, peki Avrupa için neler söyleyebiliriz? Yılın geri kalanında e, enerji olsun, enflasyon olsun, ekonomi olsun, piyasa olsun neler göreceğiz?
Dünya, özellikle de Avrupa, e, Rusya-Ukrayna sürecinde enerji, gıda, yani bir ülkeye bağımlılığın ülkelerin ne kadar sorun yarattığını çok net bir şekilde e, gören ülkelerin başında geliyor. Tabii bu süreci çözebilmek için belli başlı aksiyonlara girmeye çalışıyor. Enerji maliyetlerini, e, bağımlılığını daha doğrusu azaltmak için alternatif e, ürün üretimler yapma düşüncesinde, nükleerdir, kömürle elektrik üretim gibi tarzında ya da e, mevcut süreçte doğalgaz e, harcamalarını azaltma şeklinde. Tabii bunları yaparken de ister istemez işin sanayi boyutunda biraz moraller bozulabiliyor. Bunu hem Almanya'dan hem Euro bölgesinden gelen e, satın alma müdürleri endeksi, özellikle imalat P M I verisinden çok net bir şekilde görebiliyoruz. Hal böyle olunca yükselen enflasyon karşısında da Avrupa Merkez Bankası faizle müdahale etmeye çalışsa da bir yandan da işin e, büyüme tarafındaki aşağı yönlü revizesi dikkat, e, dikkat çekiyor ve E C B'nin biraz daha elini bağlayan konuların başında geliyor. Evet, şu anda biz yaz dönemindeyiz ama kış dönemine geçerken işin enerji maliyeti tarafı da çok dikkatle takip edilecek ki Avrupa'nın bu anlamda bağımlılığı çok fazla. Bunlarla alakalı yani iki bin yirmi beşten sonra hani bu bağımlılık ortadan kalkacak senaryoları söz konusu ama önemli olan şu anda günümüzü e, kurtarabilmek. Bu anlamda da çeşitli e, enerji e, kalemleri üzerinde aksiyonlara geçme ve tasarruf yapma süreçlerine geçmeye çalışıyor. Ama ister istemez ekonomi tarafında e, dengeler bozulmaya başlıyor. Avrupa Merkez Bankası bu anlamda çok daha agresif bir faiz politikasına gitmeyecek. Bu da ister istemez enflasyon büyüme dengesi e, tarafında enflasyonda bir miktar daha yukarı yönlü eğilimin oluşmasına olanak tanıyacaktır. Rusya-Ukrayna sürecinde e, süreç devam ettiği için Rusya'ya yaptırımlar devam ediyor. Eğer Rusya-Ukrayna sürecinde daha iyimser senaryolar görebilirsek ister istemez en azından daha e, bu süreci toparlama bölümü Avrupa için daha da erkene çekilebilir. Ama şu an için şu anki gündem maddelerini incelediğimizde Avrupa için hiç de iyi olmayan bir e, yıl sonu görüntüsü var. Tabii Avrupa'nın iyi olmayacağı düşüncesi Türkiye tarafında da çok iyi olmayacaktır. Çünkü özellikle bu noktada ihracat kalemlerimizi şekillendiriyoruz. Amerika'da Amerika ile yaptığımız ihracat şu an için neredeyse en iyi şirketler arasında, yani en iyi ülkeler arasında Almanya ve A B D var. Ama bizim ihracatımızın neredeyse yüzde ellinin üzerinde olan kısmı e, Avrupa olduğu için biraz Avrupa'daki, e, buradaki sanayi tarafındaki e, süreç bizi de olumsuz etkileyebiliyor. Euro dolar paritesinde aşağı yönlü düşmesi bu anlamda ihracat gelirlerimizi azaltabiliyor. Ama e, Türkiye tarafında şöyle bir avantaj var. E, ülke çeşitlendirmesini yapması bu anlamda gelirlerimizi arttırmaya olanak tanıyor. Ama yine de dediğim gibi euro dolar paritesindeki aşağı yönlü hareket biraz bu noktada soru işareti oluşturuyor.
OPEC Plus toplantısını e, takip edeceğiz. E, üretime dair buradan sizce nasıl neticeler çıkacaktır?
Burada Amerika özellikle üretimin artması ve petrol fiyatının düşmesi şeklinde e, yoğun bir trafik harcamıştı daha önceki süreçte. Ama e, Suudi Arabistan gibi özellikle bu süreçte üretimi arttırmaktan ziyade üretimi sabit bırakma şeklinde bir e, düşünce yapısında olduklarını belirtmektelerdir. Çünkü üretimi arttırmak demek hani bu e, karşılığında da buna olan talebin e, sürecin o, e, dengelenmesi gerektiğini görmemize olanak tanır ama geleceğe yönelik büyümelerdeki aşağı yönlü revizeler ve durgunluk süreçleri ister istemez burada bu üretimin neden e, bu şekilde yapayım e, sorusunu gündeme taşıyor. Bu anlamda Amerika'nın isteğine olumlu bir reaksiyon e, verebilme ihtimali zayıflayabiliyor. Yani burada üretimi arttırmaktan ziyade mevcut üretim politikasını sabit bırakarak devam edebilme senaryosunun gündemimizi meşgul edebilmesi olanak tanıyabilir. Bu da ister istemez petrol fiyatlarındaki düşüşleri bir miktar daha sınırlandırabilir. Keza ham petrol olsun, keza Brent petrol olsun baktığımız zaman da öyle çok ciddi düşüşler gerçekleştirebilmiş değil. Bu anlamda da özellikle eşik bölgeler üzerinde kalma çabası ister istemez petrol dinamiklerini tekrar yukarı taşıyabilir. Tabii ki OPEC'ten çıkacak e, farklı açıklamalar burada petrolün düşüşü durdu mu durmadı mı soruların cevaplarını arayabilmek açısından da önemli olacaktır.
Özellikle ham petrol doksan iki doksan üç dolarlara geldiğinde yeniden yükselişe geçiyor. Buradaki psikolojik eşik seviye bu seviyeler diyebilir miyiz? Bir de sene sonu için bazı kurumlar yetmiş dolarları telaffuz ediyordu. Her doksan dolarlara indiğinde acaba e, sene sonuna doğru böyle bir geri çekilme olacak mı düşüncesi de insana geliyor. E, Ne dersiniz o zaman OPEC Plus'ın vereceği kararlar önemli. Bunun yanında petrolde de siz anladığım kadarıyla çok fazla gevşeme beklemiyorsunuz.
E, kesinlikle katılıyorum. Çünkü petrol fiyatına özellikle büyük resimden baktığımız zaman doksan dolar, doksan iki dolar dediğimiz rakamlar zaten Şubat ayında e, test edilen ve o bölgeyi aştıktan sonra yukarı yönlü reaksiyonların savaşla birlikte hızlandığı bölgeler. Bu bölgenin altında petrol fiyatlarının olabilmesi için gerçekten önemli data setlerinin olması lazım. Keza Rusya-Ukrayna sürecinde herhangi bir süreç tamamlanabilmiş değil. İlaveten Rusya enerji tarafındaki kozunu güzel bir şekilde kullanmaya çalışıyor. Ee, bir yandan da özellikle Rusya'da her ne kadar yaptırım olsa da bazı ülkeler hala Rusya'dan petrol talebini devam ettirmeyi sürdürüyor. Yani bütün bu setlere, bu görüntülere baktığımız zaman da petrol tarafında çok aşağı yönlü reaksiyonların ben devam edeceğini düşünmüyorum. Tabii ki şu anki gündem maddelerine göre grafiksel anlamda baktığım zaman da hani kaba taslak seksen sekiz doksan iki dolar bölgesini ham petrol için önemsediğimi söyleyebilirim. Bu bölgenin altında kalıcılaşmadığı müddetçe hala petrol tarafında yukarı yönlü reaksiyonların ön planda olduğunu söyleyebilirim.
Altına bakalım. Ons altın da bin yedi yüz seksen dolarlara kadar çıkmıştı. Sonra dün bir ara bin yedi yüz altmış dolarlara kadar geri çekildi. Sabah saatlerinde bin yedi yüz altmış yedi bin yedi yüz yetmiş dolara doğru bir hareketi yeniden vardı. Ee, çok hızlı bir yükseliş gördük son zamanlarda burada da. Ee, burada fiyatlarda etkili olacak olan gelişmeler nedir? Yine gözler Tayvan'da mı olacak? Riskler mi olacak? Ve sizce kısa vadede bu yükseliş eğilimi devam edecek mi?
Altında kısa vadeli alıcılarla orta vadeli satıcıların kıyasıya bir mücadelesi var ve geçtiğimiz hafta bin altı yüz seksen birlerden oluşan, e, yukarı yönlü hareket aslında işin nizami bir teknik hareket, e, görüntüsüydü. Bu da bin altı yüz seksen yedilere kadar, bin yedi yüz seksen yedilere kadar devam etti. Ancak iki bin yetmiş zirvesinden bu yana etkisini sürdüren aşağı yönlü eğilimde şu an için bizim ana odak noktamız bin yedi yüz seksen bin sekiz yüz bölgesi ve bu bölge negatif kanalın devam ettiği kritik bir bölge. Şimdi biz evet son dönemde Fed agresif faiz politikasına gitmeyecek. İlaveten işte jeopolitik tansiyonlar arttı. Altın buradan dip yaptı, yukarı yönlü reaksiyonlar çıktı diyoruz ama burada bin sekiz yüzün üzerinde kalıcı bir reaksiyonu henüz göremedik. Bu anlamda özellikle altın işlemcilerinin hele ki pozitif tarafta bir beklentisi varsa bin sekiz yüz dolar üzerindeki kalıcılığı takip etmesi gerekiyor. Aksi takdirde bu bölgeler önemli bir trend bölgesi ve trend takipçiliğinin yapılabileceği bir alan olarak karşımıza çıkıyor. Eğer böyle bir senaryo gündemimizi meşgul ederse, jeopolitik tansiyon ortadan kalkarsa, biraz da eğer Amerika tarafından gelen beklenti üzerinde rakamlar izleyebilirsek o zaman altını tekrar bin altı yüz seksenlere taşımak çok zor olmayacaktır. Bu anlamda hem haber akışını takip edeceğiz hem de ons altının bin sekiz yüz üzerinde kalıcılaşabilecek mi sorusunu cevabını bulmamız gerekiyor. Ve yine söylüyorum, e, yükseliş tarafında düşünce içerisinde olanların biraz şüpheyle yaklaşması gereken bir dönemde olduğunu söyleyebilirim.
Gram altın için ne dersiniz peki? bin liranın üzerinde konumlanmış durumda. E, dün İstanbul Altın Rafinerisi ve Merkez Bankası İşbirliği'ni e, takip ettik. E, ki yastık altındaki altınların ekonomiye kazandırılması adına e, yeni bir uygulama var. Burada ek yüzde üçlük bir getiri sağlayacak. E, bu gram altında aşağı yönlü bir hareketi de beraberinde getirir mi?
Şimdi gram altında formülizasyona baktığımız zaman da dolar Türk lirası çarpı ons altın bölü otuz bir nokta on diyoruz. Yani bu ne demek? Ons altın ve dolar Türk lirasındaki harekete bağlı kalmamız gerekiyor. Dolar Türk lirasını incelediğimiz zaman da kabataslak on yedi yetmiş on sekiz arasında belli dalgalanmalar var.
Evet.
Ons altına baktığımızda şu anda çok kritik. Nitekim gram altının kaderini de ons altın belirleyebilir. Neden? Çünkü ons altın eğer bin sekiz yüz altına satış baskısına maruz kalırsa gram altında bin liranın altına sarkabilir. Ama ons altın bin sekiz yüz üzerine kalıcılaşırsa o zaman gram altını bin ellinin de üzerine yeni bir performans oluşturabilir.
Evet.
Çünkü dolar Türk lirası sabit gidiyor. Ons altına biraz bakmakta fayda var. Gram altın orta uzun vadeli her zaman e, potansiyeli olan bir yatırım aracı olduğunu söyleyebiliriz.
Kudret Bey, çok teşekkür ediyoruz görüşleriniz için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olunuz.